Merhaba değerli izleyicilerim. Bugün geçen haftaki İblisin secde etmeyişi, Allah'ın emrinden çıkışı konusunu dan bırakmıştık. Şimdi ise aynı konuya devam ediyoruz ama konunun başka bir boyutunu, İblis secde etmeyince, Allah'ın emrine karşı çıkınca Allah onu sorguluyor. Bu çok önemli bir nokta. Yani hukuka çok önemli bir kanun koyuyor. Nedir o? Yargısız infaz yoktur. Muhteşem. Bakın, dinleyin bunu. Çok önemli bir konu konuşuyor. Ta ilk insanla şeytanın ilişkisinde Allah neden secde etmediğini bildiği halde Allah bizatihi şeytana sorgulayıp şeytana itiraf ettirecek. Neden yapmadığını, suçu neden işlediğini bizatihi şeytanın kendisine itiraf ettirecek. Ve bizim hukuka bugün modern hukukta yargısız infaz yoktur kuralı ta ilk insanda konmuş. Bakın, yani bu modern hukuk bu açıdan modern hukuk değil. Allah bunu, Kur'an'da biz bunun farkında değiliz. Müslümanlar bunun farkında değil. Yargısız infaz yapmıyor Allah. Şimdi bu konuyu dikkate alarak bugünkü sohbetimizi yürüteceğiz. Şimdi diyor ki Allah, Gale ya iblis. Allah dedi ki, ey iblis, maleke ella tekune ma'as sacidin. Secde edenlerle beraber olmamanın sebebi ne? Anlat bakayım. Sorguluyor, yargılıyor.
Şimdi bakın, mesela 3'ten 9'a şardım olsun diye dışarı atıyor kadını. Hala Anadolu'da var bu. Hala İslam aleminde var bu. Hala fıkıh kitaplarında var bu. Hala aynı kafada olan hocalar var bugün. Oysa ki Kur'an-ı Kerim'de Allah mahkemeye gitmeden boşayamazsın diyor. Ya nasıl olur da bir kocanın, bir erkeğin iki dudağı arasında olabilir bir kadının hayatı? Nasıl olabilir? Bakın hocalar bunu sorgulamıyor. Bunu Kur'an'da ayetleri var. Allah mahkemeyi kuruyor. Hakime konuşuyor. Nasıl yapacağını söylüyor. Ben de mahkemedeyim diyor. Şimdi anlıyor musunuz? Yargısız infaz. Koca 3'ten 9'a şardım olsun dedi mi kadın gitti. Bize yüzlerce telefon geliyor. Anadolu'dan. Adama bak ya. Hem taraf hem hakim. Attım seni dışarı, at. Düşünebiliyor musun? Allahu Teala verdim sana cezayı iblise demiyor. Sorguluyor. Ha, olay bu. İşte bu, bakın örnek verdim size. Hukuk bakımından çok geriyiz. Din anlayışı bakımından çok geriyiz. Hala profesör adam 3'ten 9'a şardım olsun, attım seni dışarı dedim, attı kadını, bitti. Böyle anlıyorlar. Yok böyle bir dünya. Şimdi bakın burada bu soruyu iblise sordu. Aynı soruyu Araf'ta da soruyor. Diyor ki melekler secde etti. İblis secde edenlerden olmadı. Bu sefer diyor ki Allah, Gale ma mena'ake. Sana ne mani oldu? Seni ne engelledi? Ella tescüde id emertük. Sana emrettiğim zaman seni engelleyen ne oldu diye sorguluyor iblisi. Secde etmedi diye hadi attım seni, cezalandırdım seni diye bir olay yok. Sorguluyor.
Bu sefer İblis cevap veriyor. Gale ene hayrun min. Ben ondan daha hayırlıyım. O senin yarattığın var ya topraktan. Ha, ben ondan daha hayırlıyım. Halakteni min narin. Beni ateşten yarattın ve halaktehu min tin. Onu da çamurdan yarattın. Ateş çamurdan üstündü. Ben ona niye secde edeyim? Şimdi görüyor musunuz? Sorgularken, yargılarken Allah karşıdaki suçu işleyen adama neden suçunu işledin, böyle yaptın diye soruyor. Sen kadına neden ne yaptın da bunu boşuyor diyecek bir hakim olmadan koca nasıl karıyı dışarı atar? Peki kadın kocayı boşayamaz mı? Boşar. Kadın kadına da soracak. Erkeğe de soracak. Bak kadın seni mahkemeye verdi, boşuyor seni. Ne yaptın sen diye sormayacak mı? Yani bu sorgulamalar olmadan İslam aleminde, memleketimizde kadınlar ne çekmiş biliyor musun bu erkeklerden? Ne çekmiş biliyor musunuz? Göya Müslümanlık adına. Yok böyle bir din. Şimdi şey dedi ki İblis, ben ondan üstünüm. Başka bir ayette diyor ki vestekbara, kibir yaptı. Bu kibirdir. Yani bakın size söyleyeyim. Mukayese bilim hariç, bilim şeytanidir. Bilim hariç. Yani bilimde yılanla mukayese edersin, tren yaparsın. Kuşla mukayese edersin, uçak yaparsın. Ama hiçbir kadın kocasını başka delikanlılarla mukayese edemez. Orada namus biter. Hiçbir erkek hanımını başka genç kızlarla mukayese edemez. Bu şeytanidir. Demek ki kıyas bilimde olur. Tamam. Hiçbir zaman bir öğretmen öğrencilerini biri biriyle mukayese etmeyecek. Hiçbir zaman anne babalar kendi çocuklarını başka çocuklarla mukayese etmeyecek. Bak o çocuk kazandı, görüyor musun? Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni kazandı. Sen bir iş yapamadın ya. Böyle mukayese olmaz.
Şimdi şeytan mukayese yaptı. Bak dedi ki beni ateşten yarattı. Onu topraktan yarattı. Hiçbir zaman onunla o, benimle o eşit midir de ben ona niye yapayım? Benden bir üstünlüğü yok ki secde edeyim ona dedi. Kâle fehbit minha fema yekûnu leke en tetekebbere fîhâ fahruc inneke mines-sâgirin. Defol dedi Allahu Teala. Cezayı kesti ona. Burada sen kibirlenemezsin. Benim önümde kibir yapamazsın. Defol dedi. Cezayı kesti ona. O zaman işte iblis şeytan oldu. İblisleşti. İnsanı yoldan çıkarıyor. Şimdi değerli kardeşlerim, çok önemli misaller verdim size. Hukuka gitmeden hiçbir müessese, hiçbir insana veya kuruma, müesseseye ceza kesemez. Anlattım. Talak meselesini, boşanma meselesini anlattım. Olamaz. Bu çok önemli bir şey ama bu konu, bu kanun, yani yargısız infazın olmayacağı kanunu çok eski. Allah koymuş bunu. İlk insanın yaratılış olayında iblisi sorguluyor Allah. Sorgulamadan infaz yapmıyor, cezayı kesmiyor Allah. Yaptığı davranışın sebebini anlat bana diyor iblise. Şimdi bakın aynı konuyu İsra suresinde yine yapıyor İblis, şöyle diyor. İblis diyor ki Allah'a, gâle e escudu, secde eder miyim ben? Limen halakte dıyna, çamurdan yarattığına ben secde eder miyim? Şu benden daha üstün tuttuğun şu adama bak ya, şuna bak ya. Çamurdan yarattığın bir varlık. Benden üstün tutuyorsun onu bak. Gale eraeyteke hâzellezî kerremte aleyh. Benden daha üstün tuttuğun şu varlığa bak ya. Ben ona secde edeceğim. Leyin ahharteni ila yevmil kıyameti. Oo, büyük bir istekte bulunuyor İblis Allah'a. Beni kovdun, tamam. Ama benim senden bir isteğim var ya Rabbi.
Başka ayetlerde gâle enzirni ilâ yevmi yubasun. Beni kıyamete kadar yaşat diyor. Başka ayette. Oraya da gideceğiz. Şimdi burada diyor ki leyin ahharteni ilâ yevmil kıyameti. Kıyamete kadar beni tehir edersen, bana ömür verirsen le ehtenikenne zürriyetehu illa galila. Çok azı hariç o adamın zürriyetini kökünden koparılmış ağaç gibi devireceğim diyor. Muhteşem. Yani le ehtenikenne haneke. Yani ağacı kökünden koparıp yıkmak. Ben o adamın, ondan sebep kovuldum ben. Ona secde etmedim diye kovuldum ben. Ama ben o adamın zürriyetini, kendisini de kökünden koparılmış ağaç gibi devireceğim. Muhteşem bir tanım yapıyor burada iblis. Bak deviriyor bizi işte. İblisin ne yaptığını görüyor musunuz dünyada? Nasıl insanlar insanları öldürüyor görüyor musunuz? Nasıl ağaç gibi deviriyor görüyor musunuz? İnsanları nasıl günaha sürüklüyor, suça sürüklüyor görüyor musunuz? O suç çukurlarında nasıl yıkıyor bizi görüyor musunuz? Şu dünyada nasıl at oynattığını görüyor musunuz? Bak burada itirafını yapıyor. Hangi ayet? Kaçıncı ayet? 61-62. Ayette İsra suresi. Öyle söylüyor. Bana müsaade ver diyor. Kıyamete kadar. Bana müsaade ver. Ben onun zürriyetini ağaçları devirir gibi devireceğim onları. İlla galila diyor. Çok azı hariç. Kim onlar? O burada değil. Nerede veriyor? Saat suresinde veriyor mesela onu. Diyor ki لَاُغْوِيَنَّهُمْ ecma'in. Onların hepsini azdıracağım. Burada ağaç gibi devireceğim, orada azdıracağım diyor. İlla ibadeke minhumul muhlasin. İhlas sahibi kulların hariç. İhlas sahibi kullarını etkileyemem, manyetik alanıma alamam. Onları deviremem. Onlar sağlam ağaçtır. İhlas sahibi, takva sahibi yani, anlıyor musun? Bağışıklık sistemi kuvvetli. Mikrop girdi mi yıkamaz. Hasta edemez onu. Bağışıklık sistemi hemen yutuyor.
Böyle bağışıklık sistemi güçlü olanlar var. Manevi bağışıklık sistemi takvadır dedik ya, ihlas. Burada ihlas diyor. Yani bilinçli, samimi, bilinçli olan adam yıkılmaz. İblise, şeytana yıkılmaz, etki altına kalmaz. Anlıyor musun? İtiraf ediyor. Fakat Araf suresinde başka ne diyor? Bakın. Ya Rabbi beni kıyamete kadar bana muhlet ver. Allah da diyor ki tamam sana muhlet verdim. Gâle febimâ agveyteni leek'udenne lehum sırâtakel müstakim. Kabahatı Allah'a atıyor. Diyor ki sen beni azdırdın. Allah'a diyor ki iblis, şeytan, sen beni azdırdın. Ben de senin doğru yolunun üzerine oturacağım. Şimdi bak bak. Şeytanın dediği, şeytan bizi etkilemek için Allah'ın doğru yolunun üzerine oturur. Oturacağını Allah'a söyledi. Şimdi oturacak da ne yapacak? Şimdi o sırat-ı müstakimi anlatacağız. Sümme le'atiyennehum. O senin kullarına geleceğim, yaklaşacağım. Min beyni eydihim önlerinden ve min halfihim arkalarından ve an eymanihim sağlarından ve an şemailihim sollarından. Dört taraftan yaklaşacağım. Ön, arka, sağ, sol. Oradan edemedim oradan, oradan edemedim oradan. Dört tarafı deneyeceğim diyor Allah, iblis Allah'a. Ve lâ tecidu ekserahum şakirin. Sen onları şükreder bulamayacaksın. Yani iman eder bulamayacaksın. Şükür aynı zamanda hem şükür anlamına gelir, teşekkür, hem iman etmek anlamına gelir. Bu kelimenin manasında bu. Çünkü en büyük şükür Allah'a imandır. Şimdi şöyle bir soru soracağız. Sağlarından, sollarından, önlerinden, arkalarından yaklaşacak insana ve sırat-ı müstakimin üzerinde oturacak Dedi Allah'a. Şimdi burada bir soru sormamız lazım. Ne o? Böyle her taraftan, dört taraftan yaklaşacak da ne diyecek onlara, ne yapacak onlara? Yani iblis bize neler yapar? Neler yapıyor? Yani neler yaptığını anlamamak için deli olmak lazım. Dünyaya bir bakın. İşlenen suçlara bakın. İşlenen şu günahlara bakın. İnsanoğlunun nefsi şeytanıdır. İblis, şeytan şeytanıdır. Arkadaş şeytanıdır. Kötü arkadaş insanın şeytanı olur. İşte bu kötülükler dünyada gördüğümüz kötülükleri insana yaptırıyor. Şimdi müsaade buyurursanız, tabii şimdi başlarsak anlatamayız. Bu sırat-ı müstakimin ne olduğunu ve Allah'a kullarını nerelere sevk edeceğini şeytan söylüyor. Allah da ona meydan okuyor. Diyor ki senin benim kullarıma hiçbir gücün yoktur. Git ne yaparsan yap diyor. O ne yaparsan yapı anlatacağız. Önümüzdeki konuşmada anlatacağız onu. Şimdi biz ayetlere devam ediyoruz. Çünkü bu akşamki konuşmamıza bu sığmaz. Müsaade buyurursanız biz şeye gideceğiz. Nisa suresinin 119. ayetine gideceğiz. Orada muhteşem bir şey koyuyor ortaya da şeytan, iblis. Neler yapacağını söylüyor. Allah da bize bunu anlatıyor. Bak, şeytan bana şunları, şunları, şunları size yapacağını söyledi. Dikkat edin, onun ağına, tuzağına düşmeyin. Demek istiyor şimdi. Allah bunu bize anlatıyor. Mesela o Nisa 119'da muhteşem bir şekilde anlatacak. Biz bir dahaki dersimizi buna tahsis edeceğiz ama biz yukarıda gidelim. Gale, hani bu sorgulamayı yaptı ya, dedi ya efendim sen onu çamurdan yarattın, beni ateşten yarattın, ben şimdi ona secde eder miyim?
Gale fahruc, bu sorgulamayı yaptıktan sonra dedi ona defol. Çık. Çık buradan. Fe inneke racim. Sen kovulmuşsun. Seni kovuyor. Allah dedi İblis'e. Ama dikkat edin, sorguladıktan sonra, yargıladıktan sonra yargısız infaz yapmıyor. Biz yargısız infaz yapıyoruz. Çok gerideyiz. Çok ilkeliz. Bakın söylüyorum. Bir daha söyleyeyim. Bir toplumun medeniliği neyle belli olur? Hukukla. Ne diyorsun hoca sen? Evet. Hukukla, akılla, bilimle. Ama bir numarada hukuktur. Nasıl yani? Şimdi bakın, Hazreti Peygamber Medine'ye hicret edince Medine'nin ismi Yesrib idi. Yesrib. Yesrib Medine şehrinin kurulduğu o vadiden alıyor. O vadiye Yesrib deniyordu. Orada kurulan şehre de Yesrib dediler. Hazreti Peygamber değişti ismini. Ne yaptı? İsmini yaptı Medine. Ne demek Medine? Hukukun uygulandığı yer. Medine aynı zamanda medeni demektir. Hukukun uygulandığı yer aynı zamanda medenidir. Bakın, bir kelimenin içinde, Medine kelimesinin içinde hem medenilik var, hem hukukun uygulanması meselesi var. Dikkat edin. Bakın değerli kardeşlerim, hocalar, Medine hukukun uygulandığı yer demektir. Aynı zamanda medeni toplumun yaşadığı yer anlamına gelir. Dedik, burada bitirdik. Biraz evvel söylediğimizi önümüzdeki hafta ele alacağız. İblis Allah'a, insanlara ne yapacağını söyledi. Neler onlar? Görüşmek üzere. Selam, saygılarımı sunuyorum efendim. Hoşça kalın.